Bebek'teyiz. Tuncay Şanlı'nın yanındaki hanımefendi habercilerin kafasını karıştırıyor.
Okul sevgilisi değil herhalde ya. Değil mi Recep? Tanıyor, şeye baktın mı sen internetten?
Eski futbolcu Tümer Metin'in eşi
Ee, var mı bir soru?
Cansu Metin'den başkası değil. Keyifler yerinde. Geliyorlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Tuncay Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Galatasaray'a transferi doğru mu?
Galatasaray ilgileniyor sizinle Fatih.
Tatil. Yok, herhangi bir şey yok. Sadece duyumlar var.
Şimdi dikkat.
Türkiye'de en çok neyi özlüyorsunuz şu an? Kız arkadaşınız.
Ailemi, arkadaşlarımı zaten onlarla beraber.
Evet, Tümer Metin'in eşi.
Nasıl olacak?
Tuncay beni özledi diyor.
<laughs> Cansu ablamı zaten özlediğim için bugün beraberiz onunla.
Sahiden Tümer Metin nerede?
Çok yorgun.
Yorgun olduğu için bir de işlerinden dolayı kendisi dinleniyor şu anda.
Gider ayak evlilik konuşuluyor.
Cansu Hanım ama evlen diyormuş bir abla tavsiyesiyle. Artık evlenmenizi istiyorlar.
Her zaman tavsiyeler olur.
Hayır hayır öyle bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Evlenme diyorum.
Neden?
Sakın sakın.
Cansu Metin karşı.
Onun evlenmesini istemiyorum.
Niye çapkın mı olsun, bekar mı dolaşsın?
Bekar olsun. Bekar, evet.
Bekar olsun.
Gidiyorlar.
Dirty bit.